Evet arkadaşlar, on birinci soruya geldik. Ma sefer sefere seyyahu ya da süyyahu illa nokta nokta cümlesinde boşluğu aşağıdakilerden hangisi getirilemez demiş arkadaşlar. İlla olduğu için illadan sonra gelen kelime ne olacak arkadaşlar? Başında ma da olmadığı için, yani istisnai müferra kaidesi olmadığı için nasb olacak arkadaşlar. Demek ki nasbın dışında buraya bir kelime gelmez. Saihan demiş, Osmane demiş, Ömerra demiş, Cemilen demiş. Gördüğünüz gibi hepsi nasb. Ama saihun gördüğünüz gibi arkadaşlar nasb değil, ötüreli. O yüzden doğru cevap B şıkkıdır arkadaşlar. Geçiyorum on ikinci soruya. on ikinci soruya baktığımız zaman asbaha semenul kutub ba'de ihtira'i et-tabi'at et-tabaati rahisan rahisan cidden. Cümlesinde altı çizili kelimenin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar buraya bakıyoruz. Kelimemiz rahisan. Şimdi burada kelimelerin kitabın sonunda vardı. Eş anlamlı, zıt anlamlı vesaire. Arkadaşlar galilen az demek, sagiran e, küçük demek, yesiran yürüyen demek, e, munhafizan onu bilmiyorum ama bununla bir alakası yok arkadaşlar. E, doğru cevap galiyendir arkadaşlar. Yani bu kelimelerin eş, eş anlamlı, zıt anlamlı kelimelere bakmanız her zaman için fayda vardır. on üçüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gayr edatı sıfat olarak kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Lem üsellim ala gayri Muhammed, ma ra'aytu gayre Hasan, ma hâzâ raculun gayru alim, ma ca'a. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim ilk önce. Ee, gayr kelimesinin sıfat kullanabilmesi için kendisinden önce ne olması lazım? Bir kere isim olması lazım ki sıfat olsun. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ala harf, ma ra'aytu fiil, ondan sonra ca'e fiil, ondan sonra buraya bakalım. Ma marartu bil estikai gayri Hüseyin'in demiş arkadaşlar. Ve demiş ki hâzâ raculun gayru alim. Şimdi arkadaşlar bil estikai arkadaşlara uğramadım. Burada gayri diye bir kere gelemez arkadaşlar. Çünkü gayra Hüseyin olması lazım. Niye bu şekilde olması lazım? Çünkü gayr kelimesinin sıfat olabilmesi için şart şudur arkadaşlar. Bir, kendisinden sonra isim olacak ve o isim kesinlikle ve kesinlikle el takısı almayacak arkadaşlar. O yüzden buradaki doğru cevap nedir? C şıkkıdır. Burayı iyi not edin arkadaşlar. Bu şekilde soru önünüze gelir. Gayr edatı sıfat olarak kullanılmıştır dediği zaman bakmamız gereken şey gayrdan sonra bir isim olacak ve isim nekre olacak. Yani marife olmayacak arkadaşlar.
E, marife olmayacak, doğru. Çünkü burada el takılı olmasa, özel bir isim gelse o da olmaz arkadaşlar. El takılı demek yerine marife dememiz daha uygun olur. Öyle gözüküyor. Geçiyoruz arkadaşlar on dördüncü soruya. on dördüncü soruya baktığımız zaman aşağıdaki cümlelerin hangisinde istisnanın üç temel ögesi açıkça bulunmaktadır? İstisnanın, istisnanın üç temel ögesi neydi arkadaşlar? Bir müstesna, iki müstesnai min, bir de arkadaşlar illa. Değil mi? İstisnanın e, üç tane şeyi bunlar arkadaşlar. Bakalım. Kâne la yaknuti el kütübe illa el egniyâ'u demiş arkadaşlar. Zurtu mektebati İstanbul'e illa mektebeten demiş arkadaşlar. Şimdi buraya bakıyorum. Birinci şıktan gidelim. Kâne la yak la yak okuyamıyorum arkadaşlar şu an. Uzakta kaldı biraz. Kâne la yakteni el kütübe illel egniya. İşte kitaplarla alakalı la yak, bunun anlamını bilen arkadaşlar varsa yoruma yazsın. Ama ben burada şunu görüyorum arkadaşlar. El egniya ile alakalı bir kelime yok burada. Yani müstesna minhimiz mezkür değil. Devam ediyorum. E, Zurtu mektebati İstanbul'e illa mektebeten. Şimdi burada illa var. Mektebeten var. Mektebeten var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsi mezkür. Kânet mektebetul kahireti la yagiru kutuben illa lissâkinine fil kahireti fakat. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi e, müstesna min mezkür değil arkadaşlar. Ma ca'el hafhafelu hafele illa kerim. Burada da ne yok arkadaşlar? Müstesna min yok. Lem era fil kulliyeti illa aliyen. Burada da aynı şekilde müstesna min yok. Müstesna müferra kaidesi var bunlarda. Arkadaşlar doğru cevap B'dir. Bu üç temel ögeyi sorduğu zaman bizim yapmamız gereken şey bir, cümle olumsuz olmayacak arkadaşlar. Bakın D ve E şıkkında ma var, lem var. Bunlar cümleyi olumsuz bir e, manaya sürüklemişler. Bir de arkadaşlar dikkat etmemiz gereken ikinci şey müstesna min ile illadan sonraki kelime birbirinin aynısı olacak arkadaşlar. Ya da eş anlamlısı olacak. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman bu soruları rahatlıkla yapabiliriz. on beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Cümlesinin altı çizili kelimenin eş anlamlısı yine bir eş anlamlı zıt anlamlı sormuş arkadaşlar. Yu'teberu asrul halifetil me'mun ezha usuri beytil hikme. Arkadaşlar yu'teberu e, ne demek? İtibar etmek demek arkadaşlar. İtibar etmek, adam yerine koymak, e, saymak, beni adam yerine koymadı, beni adam yerine saymadı gibi manalar ifade ediyor. E, yu'abberu arkadaşlar, yukalu söylenir, yurva rivayet edilir, yunkal nakledilir. Şu yu'abberu ise abbera yu'abbiru arkadaşlar bu manasını bilmiyorum ama bununla bir alakası yok. Yu'addu sayılır, itibar edilir, yerine koyulur manasına geliyor arkadaşlar.
on altıncı soruya geçiyoruz arkadaşlar hemen. Hangisinde kâde yaklaşma ifade etmez demiş arkadaşlar. Kâde yaklaşma ifade etmez. Evet arkadaşlar. Yekâdul veziru yahrucu. Gördüğünüz gibi e, kâdeden sonra bir muzari gelmiş. Kâde yebki. Aynı şekilde muzari gelmiş. Yekâdu yeskutu. Tekâdu tencehu. Ahazar raculu yekidu linnâsi. Gördüğünüz gibi kâdeden sonra bir muzari yok. Yani dikkat etmem gereken şey ne? Sadece muzari var mı yok mu? Buna bakacağım. Eğer ki muzari varsa yaklaşma manası ifade eder. Muzari yoksa yaklaşma manası ifade etmez demektir. on yedinci soruya geçiyorum arkadaşlar. Cümlesinde boşluğu aşağıdaki harfi cellerden hangisi en uygun şekilde tamamlar? Emera emretti. Kim en Numan? Numan kime es seyyafe? Bunun manasını bilmiyorum ama seyyaf. Katle kuradin. Ama arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Birilerine birisini öldürmeyi emretmiş. Ben bunu anladım şimdi. Şimdi ala üzerine demek. Fi e, nerede manası verir. İla nereye verir. Li için verir arkadaşlar. Ama bu B neyi verir bizim için? Ona, onu, işte onu öldürmeyi emretti manası verir arkadaşlar. Ha, şurada bir mescit olsaydı, mektep olsaydı o zaman derdim ki fi derdim. Hani kütüphanede, mescitte öldürmeyi, okulda öldürmeyi emretti gibi mana katabilirdi. Ama yok arkadaşlar, mastar var. O yüzden doğru cevap A şıkkı. on sekizinci soruya geçiyorum. Aşağıdaki hangisinde ehaze başlama ifade etmez? Yani diyor ki hangisinde ehaze tam fiildir diyor arkadaşlar. Bu soru bu manaya gelir. Bakıyorum. Ahazel muhendisune yebnûnel imarete. Ahaze, şimdi burada baktım ahazeden sonra bir ne var? E, muzari var. Ahazeden sonra muzari var. Ahazeden sonra muzari var. Ahazeden sonra muzari yok. Ahazet yine ahaze muzari var. Arkadaşlar cevap D. Geçiyoruz arkadaşlar on dokuzuncu soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde umut fiilinin haberinde dil bilgisi yönünden yanlışlık yapılmıştır demiş arkadaşlar. Bakalım. Haral ammalu en tunazifu eşşevari'a demiş arkadaşlar. İhlavlaka et tabibu enli gelmiş. Aset enli gelmiş. Enli gelmiş. Enli gelmiş. Burada arkadaşlar hara fiili enli gelmiş arkadaşlar. Hepsinde gördüğünüz gibi ne var? En var arkadaşlar. Ama şunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Hepsi asa, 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 ihlavlaka. Harada hiçbir zaman en kullanılmaz arkadaşlar. Geliyorum son soruya. Hangisi de evşekke fiili tam olarak kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Bakıyorum. Evşekke en muzarili. Evşekke en, evşekke en, evşekke Evet, en yuşikku demiş. O da evşeke sayılır. En. Şimdi arkadaşlar burada neye dikkat edeceğim? Hepsinde en var. Evşeke en yasile el misafiru. Arkadaşlar. Evşeke, evşeke, evşeke yuşikü demiş. Biraz değişik bir soru olmuş gerçekten. Bulması biraz zor gibi ama doğru cevap C'dir arkadaşlar. Evşeke sayfu en yentehiye, evşeke semeru en yenteha, evşeke en yasilul misafiru. Çünkü evşekeden sonra hepsinde bakıyorum arkadaşlar. Araya bir e, sürede bitti bu arada. Doğru cevap.